Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir tarifimiz var. Tam da kış ayına uygun soğan yahni yapacağız. Bütün malzemeler hazır. Hızlı bir şekilde tarifimize başlayabiliriz. Soğan yahni için kullanacağımız malzemeler sekiz yüz elli gram bu şekilde küçük soğanlarımız var. Bu soğanlarla soğan kebabı da yapılıyor. dört su bardağı haşlanmış nohutumuz var. beş yüz gram kuzu eti kullanacağız. İsterseniz dana eti kullanabilirsiniz. Pul biber, tuz, kimyon, karabiber, biber salçası ve domates salçası var. Çok az da sıvı yağ kullanacağız. Buyurun yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Ocağımızı yaktık ve döküm tenceremizi ocağın üzerine aldık. Bugün yemeğimizi döküm tencerede yapacağız. Tenceremiz yavaş yavaş ısınırken biz de bir taraftan etimizin yağını doğrayacağız. Etin üzerinde bulunan kendi yağını kullanacağım. Öncelikle bunları küçük küçük doğrayacağız. Şu an yemeğimizin tam mevsimi. Kış aylarında gerçekten çok güzel oluyor. Böyle antibiyotik niyetine soğanlarla yapılan nefis bir tarif. Yağlarımız hazır. Bunları direkt tencereye gönderebiliriz. Yağlar burada kavrulurken biz de eti doğrayacağız. Etimizi kuşbaşı doğrayacağız. Tabii yine isterseniz et yerine tavuk da kullanabilirsiniz. Tavuk göğsü de yakışıyor. Etlerimizi bu şekilde kuşbaşı boyutunda doğrayacağız. Kuyruk yağımız yeterince kavruldu. İçerisine çok az sıvı yağ ekleyeceğim. Yani ayçiçek yağı. Şöyle çeyrek çay bardağı kadar olursa yeterli. Tabii isteyenler bu aşamada tereyağı veya zeytinyağı kullanabilirler. Hemen ardından etimizi ekliyoruz. Tekrar karıştırdık. Şu an ocağımızın altı yüksek ateşte yanıyor. Etimizi güzelce kavuracağız. Biz de diğer taraftan soğanlarımızı soymaya başlayabiliriz. Soğanları bu şekilde soyacağız. Tabi dağıtmadan soymamız gerekiyor ki pişerken soğanlar ayrılıp parçalanmasın. Şöyle dış kabuğunu komple güzelce alacağız. Soğanları bu şekilde formunu bozmadan tek parça halinde soymamız gerekiyor. Hemen bir tane daha soyalım.
Evet, bu şekilde hepsini soyup geleceğiz. Efendim, etimiz yeterince kavruldu. Önce suyunu bıraktı. Sonra tekrardan suyu buharlaştı ve şu an salçasını, baharatlarını ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı biber salçamız vardı. Bir yemek kaşığı domates salçası. Öncelikle salçalarımızı güzel bir şekilde kavuracağız. Salça yeterince kavruldu ve sırada biberimiz var. iki tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Tabi istemeyen eklemeyebilir. Tekrar karıştırdım. Ve ardından suyunu ekleyeceğiz. Soğuk su kullandım. Yine isteyen sıcak su kullanabilir. Soğuk suyla yemeğimizin suyu biraz daha özleşiyor. Şu an toplamda iki litre su ekledim. Yani sekiz su bardağına denk geliyor. Şöyle göz kararı bakacağım. Su oranı iyi mi değil mi? İyi gibi duruyor ama biraz kaynayınca buharlaşacak. Biraz daha ekleyeceğim. Şöyle bir su bardağı su daha ekledim. Toplamda dokuz su bardağı su kullanmış olduk. Şu an su oranı iyi. Tuzunu ekleyeceğim. Bir buçuk yemek kaşığı, pardon, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve kapağını kapatıyoruz. Yavaş yavaş kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynara çıkınca altını kısacağız. Kısık ateşte yemeğimizi pişirmeye devam edip diğer malzemeleri de aşama aşama ekleyeceğiz. Tabii bir yandan soğanı soymaya devam ediyoruz. Soğanlar da çok az kaldı. Soğanlarımızı da soyar soymaz hafiften suyun altında yıkayacağız. Yemeğimizin sosu kaynamaya başladı. Şöyle hafiften bir karıştıralım. Ocağı kısıyoruz. Kısık ateşte yaklaşık on beş yirmi dakika arasında etler hafiften yumuşayana kadar yemeğimizin sosunu kaynatmaya devam edeceğiz. Yemeğimizin sosu tam tamına yirmi dakika boyunca kısık ateşte kaynadı. Soğanlar bu şekilde üç beş dakika suyun içinde beklettim. Bunları süzüp yemeğe ekleyeceğiz. Süzdüğümüz soğanları yemeğimize ekliyoruz. Şimdi diyeceksiniz kavursak daha iyi olmaz mıydı? Tabi isteğe bağlı, soğanları da etle birlikte kavurabilirsiniz. Ama bu şekilde bu aşamada soğanları eklersek yemeğimizin lezzeti biraz daha güzel oluyor. Hafiften şekerimsi bir tadı oluyor. O yüzden bu aşamada ekliyoruz, kavurmuyoruz. Güzelce karıştırdık. Ocağımızı tekrar kısık ateşten orta ateş alacağız. Soğanlar yumuşayana kadar yemeğimizi pişirmeye devam edeceğiz. İlerleyen aşamada nohut ve karabiberini, kimyonunu ekleyeceğiz. Yemeğimizi tekrar kontrol edeceğiz. Soğanları koyduktan sonra on beş dakika oldu.
Ve biraz ocağı kısacağız. Tekrar kısık ateş yapıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş soğanlar dağılmadan pişecek. Evet, şu an güzel gidiyor. Ocağın altını kısık yaptık. Kısık ateşte yemeğimizi pişirmeye devam. Yemeğimizi tekrar kontrol edeceğiz. Şu an soğanları verdikten sonra kırk beş dakika oldu. kırk beş dakikadır kısık ateşte soğanlarımız yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Şöyle kontrol edeceğiz. Evet, bayağı bir yumuşama var. Çok az kalmış. Biraz da nohutla birlikte pişecek. dört su bardağı haşlanmış nohutu ekliyoruz. Ve ocağımızı tekrar orta ateş yaptık. Şöyle hafiften soğanları dağıtmadan karıştıracağız. Şu an yemeğimizin suyu da yavaş yavaş özleşmeye, yani kalınlaşmaya başlamış. Sırada karabiber var. Bir çay kaşığı karabiber ekleyeceğim. Ve dolu dolu bir çay kaşığı da kimyon. Şöyle tekrar hafiften karıştırdık. Her zaman söylediğimiz gibi imkan varsa bu şekilde döküm ürünler kullanmaya çalışıyoruz. Ve yemekler de çok lezzetli oluyor. Biz de bugün döküm tenceremizi kullandık. Tekrardan yemeğimizin kapağını kapattık. on beş dakika daha pişirmeye devam edeceğiz. Yemeğimizi son on beş dakika daha pişirdik. Son kez kontrol edeceğim. Bakalım nasıl olmuş. Öncelikle şöyle yine hafiften bir karıştırdım. Kıvamı çok güzel duruyor. Su oranı gayet iyi olmuş. Yine soğanları kontrol edeceğim. Evet. Soğan da çok güzel pişmiş. İçi dışı güzel olmuş. Artık bizim için yeterli. Ocağı kapattık. Şöyle hafiften tuzuna bakacağım. Tuz da iyiyse yemeğimizi servis yapabiliriz. Evet. Tuz da çok güzel olmuş. Servise geçebiliriz. Yemeğimiz beş dakika dinlendikten sonra servise başlıyoruz. Şöyle yemeğimizin bütün malzemelerinden orantılı bir şekilde alacağız. Ve buradan da Uğur kardeşimize, yani Uğur Demir Döküm'e tekrar teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Bize bu döküm tencereleri, tavaları ulaştırdığı için gerçekten yaptığımız yemekler efsane oluyor. Şöyle güzelce alıyoruz. Bir tabak buraya aldık. Her zamanki gibi bir tabak daha hazırlayacağım. Bu yemeğimizin özellikle suyu çok lezzetli oluyor. İnşallah sizler de tarifi denediğinizde bu lezzeti göreceksiniz.
Efendim, yemeğimiz gördüğünüz gibi hazır. İnşallah sizlere faydalı olur. Güzel bir soğan yahni yaptık. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bütün ölçülere açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Tadıma geçebiliriz. Evet, yine geldik bir tadım kısmına. Müsaadenizle tadına bakacağım. Ama yemeği çok aşırı sıcak yemeyin. Özellikle soğanı çok sıcak yemeyin. Çünkü direkt soğan damağınıza yapışıyor. Sıcak oluyor. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Et de soğan da pamuk gibi olmuş. Hani lokum gibi derler ya. Tam da lokum gibi olmuş. Bir yanda pirinç pilavı çok yakışıyor. Tabi isteğe bağlı bulgur pilavı da çok güzel olur. Evet, gerçekten enfes olmuş. Tabi yıllardır yapıp yediğimiz yemekler, bildiğimiz lezzetler. Ama yine de bu şekilde tadına bakıp varsa eksiği veya fazlası sizlere söylememiz gerekiyor. Efendim, yemeğimizin lezzeti gayet yerinde olmuştu. Tadı tuzu çok güzeldi. Kimyon bu yemeğe çok yakışıyor. Tarifimiz ortalama altı ile sekiz kişilik arasında çıkıyor. Toplama pişme süresi bir saat on beş dakika ile bir buçuk saat arasında değişiyor. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.